Böylesine bir tehdit karşısında bile salgın üzerimize üzerimize gelirken bir siyasi kriz çıkarmayı başardık ya, vallahi sözün bittiği noktadayız. Tarihe geçecek bir gelişme. WhatsApp grupları, işte bu sosyal mecrada Facebook, Twitter, klavye kahramanları yıkıyorlar ortalığı. Siyasi analizlerin bini bir para. Gerçekten tam bir akıl tutulması. Yayınlarımızı izleyenler anımsayacaklardır. Bir önceki söyleşimizde ısrarla akıl ve ruh sağlığımızı nasıl koruyacağımıza yönelik bilim insanlarının önerileri doğrultusunda paylaşımlarda bulunmuştuk. Ve işte sanki bunları hiç söylememişiz ve bunları hiç paylaşmamışız gibi ortaya çıkan tablo gerçekten kaygı verici. Bakın niye kaygı verici? Bir tek biz değil, dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde böyle bir tehdit var. Salgın insanlığı, ülkeleri tehdit ediyor ama devletler, ülkeler, liderler, bakanlar, bilim insanları, yardım kuruluşları ve bu salgına karşı gücü, eli, emeği kim varsa, kim yetiyorsa herkes kendini tek bir noktaya odaklamış, tek bir noktaya doğru enerjisini vermiş ve mücadele ediyor. Salgını bir an önce durdurmak ve entegre etmek için. Ben duymadım ve görmedim. Bu süreçte dünyanın başka bir ülkesinde bizdeki gibi bir siyasi kriz yaşandı mı, görüldü mü, tartışıldı mı? Görmedim. O yüzden son derece tehlikeli, son derece kritik bir tabloyla burun burunayız. Peki bunun altını niye çizerek, ısrarla vurgulayarak söylüyoruz? Bakın bugün pazartesi. Biz yine o yayınımızda, yani bir önceki yayınımızda şunu söylemiştik. Gelin şu 2 günlük sokağa çıkma yasağını 15 güne uzatın ve bilim insanlarının da görüşleri bu, kaygıları da bu. Eğer uzatmazsanız iş zıvanadan çıkabilir. Bunları söylüyorlar. Gelin şu süreci kısaltalım. Salgını bir an önce bulunduğu noktada kuşatalım. Bunu önermiştik. Aklın yolu bir. Ve işte pazartesi ve korktuğumuz bir kez daha başımıza geliyor. Çünkü çırçıplak bir gerçek. Kendilerini uyarılar doğrultusunda Evlerine kapayan, sosyal izolasyon uygulayan milyonlarca insanımız var. Doğru. Ama milyonlarca insanımız da şu anda başta o sokağa çıkma yasağı uygulanan 31 büyük şehrimiz olmak üzere dışarıdalar, dışarıdalar, çalışıyorlar. Mecbur. Ne yapacak? Aç mı kalsın? Çoluğuna, çocuğuna, evine, eşine, sevdiklerine bir şeyler götürmek durumunda. Onların hayatlarını idame ettirmek durumunda. Böyle bir sorumluluğu var. Ve tehdit büyük. Gerçekten. Hemen hemen her yayınımızda söylediğimiz gibi gelin bütün insanlarımızın devlet olarak sorumluluğunu üstlenelim. Şu 15 gün evlerde tam karantina uygulayalım ve tehdidin üstesinden gelelim. Önerimiz çok açıktı ve işte bugün pazartesi, 2 günlük sokağa çıkma yasağı bitti ve çalışmak durumunda olanlar yine salgının kucağındalar. Söylediğimiz bu. Bunu tartışmamız, bunu konuşmamız gerekirken biz yine bir siyasi krizin peşinden gitmeyi başardık. Başardık tırnak içerisinde ama ne yazık ki tablo bu. Peki ne oldu da nasıl başardık? Efendim şimdi Cuma akşamı saatler 22 gösterirken İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Dendi ki saat 24 itibarıyla 31 büyük şehrimizde sokağa çıkma yasağı ilan ediyoruz. O kararın açıklanmasından hemen sonra 31 büyük şehrimizde 10 Mart'ta ilk vaka görüldüğünden bu yana görülmeyen bir kaos çıktı ortaya. İnsanlar bakkallara, manavlara, marketlere, fırınlara adeta akın ettiler. Sosyal izolasyon sıfır. Aradaki mesafe sıfır. Miting alanı gibi omuz omuza. Yan yana, sırt sırta. Niye? İşte evine bir şeyler alacak, gidecek. Panik var. Korkunç bir tabloydu. Yani hani insanın ne söyleyeceğini, nasıl bir yorum getireceğini bilemediği bir tabloydu. Ve tabii ki işte muhalefetten, tabii ki Türk Tabipler Birliği'nden, işte ve Koronavirüs Bilim Kurulu üyelerinden tepkiler geldi. Günlerden bu yana gıdım gıdım giden mücadeleye büyük sekte vurdu. Tehdit büyük. O kalabalıkların arasında hasta olmayanlara, hasta olanların virüs bulaştırma ihtimali yüksekti. Bakalım 14 gün sonra ne olacak? Buna ilişkin kaygılar aldı başını gitti. Şimdi yine o akşam, yani Sokağa çıkma yasağına ilişkin ilk duyuru yapıldıktan sonra bunun boyutları nerede, nasıl, kimler çıkacak, kimler çıkmayacak buna yönelik bir genelge, ikinci bir genelge yayınlandı ve o genelgede çok dikkat çeken bir nokta vardı. Şu söyleniyordu İçişleri Bakanlığı tarafından Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda. Bundan da daha doğal bir şey yok çünkü hükümetin başı ve dolayısıyla İçişleri Bakanlığı'nın alacağı kararlarda da onun üstündeki karar merci kim? Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve işte onlar da bu iki günlük sokağa çıkma yasağının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda alındığını söylediler. Ve o 31 büyük şehrimizdeki kaosun akıl almaz boyutlara gitmesiyle beraber ortaya çıkan tepkiler var ya, işte bunlar tabii hem hükümet kesiminde hem toplumun çok farklı bölümlerinde farklı düşünceleri gündeme getirdi. Mesela düşüncelerden bir tanesi şuydu. Saat 22'de sokağa çıkma yasağı ilan edilmeden önce, ondan 2 saat önce yani saat 8 gibi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kameraların karşısında yine işte bir genel bilgilendirme yaparken kendisine soruldu. Efendim işte toplantıda Koronavirüs Bilim Kurulu'yla yaptığınız toplantıda yeni kararlar alındı mı dedi. Hayır dedi. Ve ortaya çıktı ki bu alınan karardan ne Sağlık Bakanı'nın ne de Koronavirüs Bilim Kurulu üyelerinin bilgisi yok. Ve tabii ki bu da böyle o tartışmaların içerisine eklenince İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu tepkiler karşısında Hürriyet gazetesinden Ahmet Hakan'a bir açıklama yaptı. Şunları söyledi. Eleştirileri de hakaretleri de kabul ettim. Ben yani bu cuma akşamı ortaya çıkan tabloyu kastederek ben bunu öngöremedim. Tecrübem var ama yine de o saatteki bu çok sınırlı birikmenin büyük bir problem oluşturabileceğini düşünmüyorum. Hafta sonu 2 günlük sokağa çıkma yasağı kararı aldık. Çünkü bu kararın üretim ve tedarik zincirine zarar vermeyeceğini düşünüyorduk. Bu açıdan önemli bir karardı. Zamanlaması açısından alınan karar bakanlığımıza ait bir karardır. Bir kez daha söylüyorum, eleştirileri de aldım, kabul ettim, hakaretleri de. Burada bakanlığımıza ait bir karardır sözü çok dikkat çekti. Çünkü Cuma akşamı yapılan o genelgenin ayrıntılarına yönelik açıklamada Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda diyordu. Ve Süleyman Soylu'nun bakanlığımıza ait bir karar demesi yine kafaları karıştırdı ve işte dün akşam İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bütün bu tepkiler üzerine istifa ettiğini açıkladı. Gayretle ve titizlikle yürütülen bir süreçte tamamen salgının önlenmesine yönelik hafta sonu sokağa çıkma kararının uygulanmasının sorumluluğu her yönüyle şahsıma aittir. Başlangıçta kısıtlı saatlerde de olsa ortaya çıkan görüntüler mükemmel yönetilen bu süreçle uyuşmadı. Yaşadığım onca tecrübe, sorumluluk kısmı üzerimizde olan bu olayda böyle görüntülere yol açılmamalıydı. İyi niyetle hafta sonunda salgını ve bulaşıcılığı bir nebze olsun durdurabilmek adına bir adım atmıştık. Hiçbir zaman zarar vermek istemediğim aziz milletimiz, hayatımın sonuna kadar sadık olacağım Sayın Cumhurbaşkanım beni bağışlasın. Yine bu noktada da Cumhurbaşkanı'na yönelik işte onu bu kararın dışında tutmaya yönelik bir istifa açıklamasıydı. Ve bu açıklamadan, istifa kararından sonra bir saat sonra işte saraydan bir açıklama geldi ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun istifasının kabul edilmediği altı böyle kuvvetle çizilerek kamuoyuyla paylaşıldı. Şimdi burada belki de yayının ilk başında söylediğimiz ve ısrarla üzerinde durduğumuz bir konuyu yeniden gündeme taşımanın sırası. Büyük bir tehditle karşı karşıyayız ve bütün gücümüzle bu tehdide yönelik mücadele etmek, onun üzerine gitmek dururken, varken bizim bu krize doğru yönelmemiz inanılmaz bir risk. Bu riski biz yaratmadık. Bu riski işte kararı verenler, bu kararın altında imzası olanlar yarattı. Ve ortaya böyle bir tablo çıktı. Bunun salgınla mücadeleye zarar verdiğini biliyoruz. Bunun pik noktasına doğru giden salgını daha da uzatabileceğine yönelik kaygılarımız var. Bunların altını çiziyoruz ve akılla, sağduyuyla bir öneride bulunuyoruz. Bu tartışmaları derhal geride bırakın. Bilim kurulunu görmezden gelmeyin. Sağlık Bakanı'nın, Koronavirüs Bilim Kurulu üyelerinin ısrarla hiçbir çıkar, arkasında hiçbir menfaat gütmeden ortaya koydukları önerileri, bilimsel tezleri kabul edin. Bunlara destek verin. Gün tek başına karar verme günü değildir. Çünkü tek başına verilen siyasi kararların bedelini ülke olarak, tüm yurttaşlarımız olarak ödeyebiliriz. O nedenle gelin bilim insanlarının, Bu işe kafa yoranların, Türk Tabipler Birliği'nin, doktorların önerilerine kulak verelim ve koronavirüs belasını bir an önce ama bir an önce başımızdan savuşturalım.